Evet, ruh eşini nasıl bulursun Part bir. Başlamadan önce şuradan üç tıkını alırım. Beğen, yorum yap, takip et. Tak tak tak, bam bam bam. Elbette ruh eşi kavramı hem spiritüel hem psikolojik anlamlar taşır. Şimdi birazdan aşağıda açıklayacağım size. Ardından ruh eşi nasıl bulunur ve ruh eşini nasıl tanırsını ikincide açıklayacağım. Tabii bunları onar maddelik listelerle detaylandıracağım. Başlayalım. Öncelikle ruh eşi nedir? Ruh eşi, insanın ruhsal düzeyde en derin uyumu ve anlayışı yakaladığı, sanki aynı frekansta titreştiği kişi olarak tanımlanır. Bu kişiyle tanıştığınızda genellikle onu hep tanıyormuş gibi bir hisse kapılırsınız. Ruh eşi seni tamamlayan değil, zaten tamamlanmış halinle rezonans kuran kişidir. Ruh eşi kavramı şu alanlarda farklı şekilde, şekillerde yorumlanıyor. Spiritüel açıdan. Aynı ruh ailesinden gelen, karması ortak, birbirinin gelişimini hızlandıran iki ruhtur. Psikolojik açıdan değerleri, hedefleri ve duygusal ihtiyaçları derin şekilde örtüşen bir partner birliğidir. Ruh eşi nasıl bulunur? on maddede. bir. Kendini tanı. Ruh eşini bulmanın ilk adımı kim olduğunu, ne istediğini ve hangi değerlerle yaşadığını bilmekten geçer. iki. Kendini sev. Kendini sevmeden seni gerçekten seven biriyle derin bağ kurmak zordur. üç. Kendin ol. Maskeler taktığında karşına çıkan insanlar da o maskelere aşık olur. Gerçek benliğini ortaya koy. dört. Enerjini temizle. Geçmiş ilişkilerinden kalan öfke, kırgınlık ve korkuları bırakmak yeni bir ruh bağına yer açar. beş. Niyet belirle. Evrene veya bilinçaltına net bir şekilde niyet gönder. Nasıl bir ilişki istediğini tanımla. altı. Sabrı öğren. Ruh eşi hemen gelmeyebilir. Doğru zamanda hazır olduğunda karşılaşabilirsin. yedi. İşareti fark et. Hayat bazen rastlantılarla konuşur. Aynı kişiyle tekrar tekrar yollarının kesişmesi gibi. sekiz. Titreşimini yükselt. Sevgi, minnettarlık ve huzur halinde olmak seni doğru enerjiye hizalar. dokuz. Bağlantılara açık ol. Yeni insanlarla tanış. Farklı ortamlara gir. Ruh eşin seni bulmak için fırsat ister. on. Korkuyla değil sevgiye güven. Geleceği kontrol etmeye çalışmak yerine akışa güvenmeyi öğren.